Kırklareli Belediyesi'nin medya şirketine yönelik saldırının eski bir belediye çalışanı tarafından yapıldığı ortaya çıktı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel olayın seçime yönelik olabileceği şeklinde açıklamalarda bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kırklareli Belediye Başkan adayı Derya Bulut ise CHP kanadından yapılan açıklamaları eleştirdi. Provokasyona sebep olan yorumlardan uzak durulması gerektiğini belirtti. Valilik ise saldırının bireysel intikam duygusuyla gerçekleştirildiğini açıkladı.
Yüzünü kapattı, eldiven taktı. Önce camları kırdı, ardından da binayı kundaklamaya kalktı. Kırklareli Belediyesi'nin medya ofisine saldıran kişi eski bir çalışan çıktı. 9 Şubat'ta işten çıkarılmıştı. Saldırının ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu açıklama yaptı. Özgür Özel, yaşananların ardından paylaştığı mesajda yurttaşlarımıza hizmet etmek amacıyla yürüttüğümüz demokratik seçim yarışının kriminalize edilmesi girişimlerinin karşısında durmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu da bir mesaj paylaştı. Hiçbir seçim Kırklareli halkının huzurundan değerli değildir notunu düştüğü mesajında itidal çağrısı yaptı. Özel ve Kesimoğlu'nun açıklamalarının ardından Kırklareli Valiliğinden bir açıklama geldi. Saldırının seçimlerle ilgisi olmadığını belirten açıklamada bireysel intikam duygusuyla gerçekleştirilmiştir dedi. MHP'nin Kırklareli Belediye Başkan adayı Derya Bulut da saldırıyı kınadı. CHP kanadından yapılan açıklamalara tepki gösterdi. Bulut, eski bir belediye çalışanının kendi husumetiyle yine belediyeyi hedef almış olması üzerine henüz durum netleşmeden şehrimizin huzurunu bozan ve provokasyona sebep olan yorum ve yayınları da esefle takip ettiğimizi belirtmek isterim. Gelinen aşamada emniyet teşkilatımızın başarılı çalışmaları sayesinde olayın kısa sürede aydınlığa kavuşması memnuniyet verici olmuştur dedi. Bulut açıklamasında provokasyona meyleden sorumluların da yaşananlardan ders çıkarmış olmalarını umut ediyorum ifadelerini kullandı.